Son zamanlarda uçak kazaları artıyor. Hemen hemen her hafta uçak kazası haberi duymaya alıştık. Geçtiğimiz günlerde de A B D'nin Kaliforniya eyaletinde donanmaya ait bir F otuz beş uçağı düştü. on iki Haziran'da Hindistan'ın Ahmedabad kentinde kalkıştan kısa bir süre önce Air India uçağı düşmüş, uçaktaki iki yüz yetmiş bir kişiden biri hariç tamamı hayatını kaybetmişti. iki Temmuz iki bin yirmi beş günü Eskişehir'den havalanıp Rize istikametine giden uçağın yere düşmesi sonucuysa bir kişi ölmüştü. Daha saymadığım kazaları da düşününce aslında uçak kazalarında artış varmış gibi duruyor. Ancak A B D Ulusal Ulaştırma Güvenliği Kurulu'nun iki bin beş iki bin yirmi dört dönemine ait verileri uçuş sayısının ciddi oranda artmasına rağmen havacılık kazalarında kayda değer bir düşüş olduğuna işaret ediyor. Son üç yılın Ocak ayı verileri de bu veriyi doğruluyor. Ocak iki bin yirmi beşe kadar elli iki kaza, Ocak iki bin yirmi dörde kadar elli sekiz kaza, iki bin yirmi üçe kadarsa yetmiş kaza gerçekleşmiş. Ve bu kazalar herhangi bir uçak modeli veya markası ile de ilişkili değil. Embry-Riddle Havacılık Üniversitesi'nde yapılan açıklamaya göre ise son elli yılda hava yolculuğu dünya çapında artarken kaza oranları sürekli azalıyor. Yani aslında yapılan uçuş sayısıyla beraber kaza sayısı da artıyor. Bu da bize hep uçak kazası oluyormuş gibi geliyor. Peki sizce bu veriler gerçeği yansıtıyor mu?